It's a nice stop, isn't it?
Evet, merhaba arkadaşlar. Hep politik konulardan bahsediyoruz size. Ağır, zihin yorucu, ruhu yorucu, yıpratıcı konulardan. Bugün aslında çekim yapacaktım. Yine işte güncel konuları, aktüel konuları değerlendirecektim. Ama çok iştahım yoktu. Böyle dedim bisikletime bineyim ve sağa sola gideyim, gezeyim biraz. Dolayısıyla bugün size politik konuları konuşmayacağım. Can sıkıcı şeylerden bahsetmeyeceğim. Yaşadığım şehrin ortasında çok büyük bir park var. O parktansa yayın yapacağım. Çevreyi göstereceğim. İnsanlar nasıl eğleniyorlar, nasıl bisiklete biniyorlar, yürüyüş yapıyorlar, onları göstereceğim. Bugün İngiltere ölçeğine göre çok sıcak bir hava var. Yani 28 derecelik bir hava var. Normalde İngiltere yazları çok sıcak, kışları da çok soğuk olmayan, yani 5 derece ile 20 derece arasında iklimin değiştiği bir ülke. Ama birkaç gündür çok sıcak. Hatta önümüzdeki hafta 30'un üzerine çıkacağı, 35 derece falan olacağı ifade ediliyor ki bu Avrupa çapında da heat wave dedikleri bir çok sıcak hava dalgası geliyor. Bu dalgadan insanların çok etkileneceği ifade ediliyor. Ben de selamlar, merhabalar arkadaşlar. Böyle size dinlendirici bu sıcak ortamda bir park görüntüsü videosu çekmek istedim. Şimdi kendimden alacağım videoyu. Bisikletime de binerek önce çevreyi göstereceğim. Sonra bisikletle parkın içinde dolaşmaya çalışacağım. Evet, ara ara da konuşurum belki. Bu benim bisikletim arkadaşlar. Burada Aktif Pedal diye yaşadığım şehirdeki arkadaşlarla bir bisiklet grubu oluşturduk. Böyle havaların güzel olduğu günlerde bu bisikletlerimizle tura çıkıyoruz. Evet, bu da arkadaşlarımızdan bir tanesi. Salı günü 40 dereceye kadar çıkacakmış diyorlar, olabilir. Şehrin tam ortasında böyle bir nehir geçiyor arkadaşlar. İngiltere biliyorsunuz kanallar ülkesi. Eskiden karayolu ulaşımı çok yaygın değilmiş. Evet, hello dedi çocuklar, gençler böyle bisikletlere biniyorlar. Kanallar üzerinden ulaşım sağlanırmış. Sonra demiryolu, sanayi devriminden sonra demiryolu icat edilmiş ve demiryolu üzerinden ulaşım sağlanmaya başlanmış. Hatta sanayi devriminde bakın çocuklar yüzüyorlar burada, bu derede. Dereler gayet berraktır arkadaşlar. Bakın içinde balıklar falan da vardır. Yani buralarda tabiatı, doğayı çok güzel bir şekilde koruyorlar.
Bu kanallar onun için genelde Avrupa'da, özellikle de İngiltere'de çok yaygın. Her yerde kanal görebilirsiniz. Kanallar uzun yıllar, belki binlerce yıl, asırlarca bir ulaşım aracı olarak da kullanılmış arkadaşlar. <clears throat> Şimdilerde onları tekrar böyle nostaljik olarak kullanıyorlar. O kanallarda yüzen insanlar oluyor. İşte bu gemicik gibi, Erdoğan'ın gemicikleri değil tabii. Onlar çok büyük gemiler. Burada küçük küçük sandaldan büyük bu kanallara uygun gemiler var. Ne denir onlara bilmiyorum. Vapur da değil. Onlarda bazen insanlar yaşıyorlar da. Evet. Burası tam şehrin ortasında. Yani şehrin dışında falan değil. Bisiklet yolu da var. Şehrin tam ortasında ve çok geniş bir alan. İnsanlar yürüyerek buraya gelebiliyorlar ve bunun gibi çok da park var. Şimdi size bisikletime binerek bu park içinde gezinti yaptıracağım arkadaşlar. Evet, bisikletimiz burada demiştik. Şöyle binelim bisikletimize. Düşmeden inşallah size böyle bir seyir sefer yaptırabilirim. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Bakalım nerelere gidecek bu yollar. Ay, yollar ayrılıyor. Çok büyük bir park. Bunun içinde doğal hayat da var. Yani tilkiler, ceylanlar filan var. Bunları da görebilirsiniz. Evet. Buralara tabelalar koymuşlar. Evet. Bir yokuş çıkıyorum. İnsanlar doğanın içinde yaşıyor. İngiltere dediğimiz ülke Türkiye'nin %40'ı kadar bir ülke. Çok da büyük bir ülke değil. Nüfusu da 60 küsür milyon. Ama İngiltere'de her yerde parklar görürsünüz arkadaşlar. Ve evler, evet, bir yokuş olduğu için inmek zorunda kaldım. Bir elimle bisiklet tuttuğum için. Evet. Şöyle bakın devam ediyor. Yürüyenler var. İngiltere'de evler hep bahçeli olduğunu söylemiştim. Yani evlerin %90'ı bahçelerden oluşuyor, teşekkül ediyor. Bahçeli evlerden teşekkül ediyor. Onun yanında da şehirlerde her taraf park. Yani her yerde büyük parklar görebilirsiniz. Devasa parklar ama.
İşte bu parklardan birinin içinde gezdiriyorum sizi. Müslüman bir aile geliyor bakın. Çocuklarıyla geziyorlar. Muhtemelen Suriyeli bir aile. Selamun Aleyküm. Evet, parkımızda bisikletle gezmeye devam ediyoruz. İngilizler güneşi görünce soyunuyorlar hemen. Vücutlarını güneşlendirmek istiyorlar. Burada en önemli problemlerden bir tanesi D vitamini eksikliği. Onun için sürekli takviye D vitamini almanız gerekiyor. Veya böyle güneş çıkınca da hemen İngilizler üstlerini başlarını çıkarırlar ve güneşlenirler. Evet, tropikal bir ormana benziyor ama burası bir şehrin ortasındaki, tam ortasındaki orman. Buradan nereye gidiyor yol çok da bilmiyorum. Buradan bir tarafa gidiyor. Buradan başka bir tarafa gidiyor. Bakın buraya park yeri koymuşlar. Muhtemelen insanlar araçlarıyla gelebiliyorlar buraya kadar. Araçlarını park ediyorlar. Ondan sonra da bisiklete biniyorlar, yürüyüşlerini yapıyorlar. Evet, köpeklerini gezdiriyorlar. Yusuf, nereden gidelim? Sağdan mı gidelim, soldan mı? Şurada köprü gibi bir şey var. Evet. Dur bakalım ne var. Evet, burada bir tane daha köprü var. Bir tane daha dere var. Bu farklı bir dere. Evet. Ördekler var. Şuradan inelim bence şöyle. Ördeklerin olduğu yere. Evet, bu ördekler burada yaşıyorlar. Bunlara kimse dokunmaz. Böyle yüzerler. Evet. Böyle gördüğünüz gibi tarihi bir köprü bu derenin üzerinde. Şurada da belki daha önceki videolarda göstermiştim bir Lock diyorlar, kilit. Suyun seviyesini ayarlayan sistemler bunlar. Türkiye'de de aslında vardı bu. Hatta ben Birecik'e gitmiştim. Antep, Urfa, Birecik. Antep'e daha yakın. Orada Fırat Nehri'nin üzerinde bir tane liman gördüm. Ve o yerli arkadaşlara sormuştum. Bu nedir? Burada liman var dediler. 1600-1700'lü yıllarda, yani Osmanlı döneminde Birecik'ten Basra'ya kadar gemi seferlerinin yapıldığını söylemişlerdi bu sistemle. Yani nehir üzerindeki seviye farklılıklarını bu sistemle, kilit denilen bu sistemle çözüyorlar. Şimdi onun yanına gidip daha yakından göstermeye çalışırım. Evet, para için göçmenlere bakıcılık yapmak mı? Yoksa Batı'ya karşı olası diplomatik durumda diye bir şey vardı. Tamamını okuyamadım. Evet. Bakıcılık yapmak diye bir şey yok burada. Batı dünyasında çok az bir emekle, mesela herkesin yapabileceği, hiçbir nitelik istemeyen, hiçbir dil istemeyen, sadece belki ehliyetle, bazen bisikletle, ehliyet bile gerekmeksizin yemek dağıtarak, temel basit işleri yaparak karnınızı doyurabilirsiniz, en lüks araçları alabilirsiniz, en iyi evlerde oturabilirsiniz. Bakın bu amcalar da burada balık tutuyorlar. Böyle hayat sakin, dingin, tabiat korunmuş, insanlar huzurlu, refah seviyesi yüksek. Yani bugün İngiltere'nin refah seviyesi zannederim Türkiye'de bir ara 12-13 bindi. AKP'nin iyi olduğu dönemlerde şimdi 7-8 bine kadar geriledi diye biliyorum. 40-50 bin dolar kişi başına düşen gelir. İşte buna lock diyorlar arkadaşlar. Mesela nehrin üstüyle altı arasında seviye farkı var. Gemiler, şu ileride gördüğünüz bakın vapur gibi şeyler, şunlar, bunlar aslında bunlar da yaşıyorlar da, yaşam da var. Buraya giriyor. Mesela oradan buraya geçeceği zaman doluyken giriyor, boşaltıyorlar, aşağıya inmiş oluyor. Dolayısıyla bu iki ucun seviye farkını eşitlemiş oluyor. Evet, şöyle gidelim. Buna lock diyorlar. Yani nehirdeki seviye farklarını düzenleyen bir kilit sistemi. Ülkenin her yerinde var bunlardan. Evet, açıyor mesela bakın. Muhtemelen şimdi burayı doldurmuş. O gemilerden birisi gelecek ve buraya girecek. Sonra bu suyu boşaltacak. Aşağıdaki, daha aşağıda olan eğilime inmiş olacak. Bence canlı gözleyelim bunu. Nasıl yapacak bakalım adam. Evet. Şimdi burasının seviyesi yukarının seviyesine geldi. Bunu muhtemelen açacak. Evet, burada küçük bir köpeğimiz, misafirimiz var. Hi, how are you?
Hi, you alright?
Are you doing a documentary?
Yes.
Very good.
I am taking film, shooting film.
Yes, what about the canal?
It's live.
Yeah.
Yes.
Very good.
Are you gonna open this lock?
Yes.
Oh, I wanna take it.
Yes. Just need to wait for the water level.
Yes.
Water to be level, yes.
This higher level.
Yes.
Which one yours? This boat?
This one.
This one yours. Oh. Hi lady, how are you?
I can't see that pool now. Maybe it was pretend pool.
Oh.
It's here somewhere.
Evet. Bu eşit seviyeye gelmiş şimdi. Bu botumuzu buradan alıp öbür tarafa götürecekler. İndirecekler. Şurayı açınca oraya geçmiş olacak. Öbür tarafa inince de açınca da aşağı inmiş olacak. Evet, dediğim gibi buralarda böyle yaşam da var. İnsanlar buralarda yaşıyorlar arkadaşlar. Nehir boyu, biraz da nehir boyunda sizi gezdirip, nehir boyunda çünkü çok güzel evler de oluyor. Yerleşimler oluyor. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet, Happy Cranker. Cranker ne bilemedim. Lolita isimleri var bunların da böyle. Evet. Bu amca da burada balık tutuyor. Bisikletiyle gelmiş. Ha, you're right. Evet, şehrin ortasındaki parkta hala devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle güzel bisiklet yolu var. Bu bisiklet yolu da çok uzun. Yani onlarca kilometre devam ediyor. Bisikletinizle böyle bu tür parkların içinde, doğanın içinde gidebiliyorsunuz, seyahat edebiliyorsunuz. Böyle güzel çiçekler, kanal boyu. Tabiatı korumak çok önemli. Yani bu yer küre üzerinde sadece biz insanlar yaşamıyoruz. Diğer canlıların da bu yer küre üzerinde hakları var. Hem kendi konforumuz için daha üst standartta bir hayat yaşamamız için hem de diğer canlıların hukukunu korumak için tabiatı korumak şart. Zannederim İslami perspektiften bakılırsa hani kul hakkı kavramı var İslam'da.
Diğer canlıların da hakkı var. Nasıl ki Hazreti Peygamber işte bir köpeğe su veren bir fahişe kadının cennete gittiğinden bahsediyor hadis-i şerifte. Veya bir kediyi hapseden bir kadının da cehenneme girdiğinden, diğer canlıların, mahlukatın, hayvanatın, bitkilerin hayatını, haklarını korumak da kul hakkı gibi olsa gerek yani. O da bizim üzerimize bir sorumluluk. Bunu buralarda çok iyi yapıyorlar. Bakın bu da kano. Çocuklar kanoya biniyorlar. Böyle. Kanal kenarında, nehir kenarındaki evler muhtemelen daha pahalı. Daha çok rağbet ediliyor. İngiltere'nin şöyle bir güzel tarafı var. Yaklaşık 7 yıl olmak üzere burada yaşıyorum. Kara sinek, sivrisinek veya öbür sinek türleri çok yok. Mesela çok sıcak günleri yaşıyoruz şu anda. Ama sizi rahatsız edici Türkiye'deki gibi ki kanal kenarı olmasına rağmen bu tür sinekler yok. Böcekler, yani o örümcek tarzı böcekler falan var ama insanı rahatsız eden sineklerin olmadığını söyleyebilirim. Evet, bunlar da kanal boyundaki evler. Bakın bazen kanal boyunda çok güzel tefriş edilmiş, kanala sıfır, işte ona sundurmalar yapılmış evler de oluyor. Gördüğünüz gibi böyle devam ediyor arkadaşlar. Şehrin tam ortasındaki bir parktan size yayın yaptım. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Bugün politik konular görüşmek, konuşmak yerine size böyle bir gezinti yaptırmak istedim. Umarım dinlendirici olmuştur. Umarım doğanın, tabiatın korunmasının önemini fark ederiz. Dünyanın en güzel ülkelerinden birisi olan, en güzel lokasyona sahip olan, en güzel iklimlere sahip olan, farklı farklı iklimlere sahip olan ülkemizi de betonlaşmaktan kurtarır, daha doğal hale getirebiliriz. Evet, merhabalar arkadaşlar. Merhaba demiş bir arkadaşımız. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşça kalın.